Günaydın, Yatırımcı Rehberi ile karşınızdayız. Bugün konut sektörünü konuşacağız. Özellikle son zamanlarda ve özellikle bu hafta dolardaki artış söz konusu. Yeni bir rekora imza attı. 2.74'e dayanan bir dolar görmüştük. Bugün biraz daha sakin ama bunun tabii konut sektörüne yansımalarını da konuşacağız. Önümüzdeki dönemde 2015 yılı genelinde nasıl bir konut sektörü bizi bekliyor, bunları konuşacağız. Ama önce bir piyasalara bir bakalım. Durum ne? Nasıl bir başlangıç yaptık? Borsa İstanbul artıda %0.72 artıda 83.000 puanın üzerinde işlem görüyor. Borsada bir yükseliş var. Bankacılık hisseleri endeksi %1 primli. Dolar tarafında bir geri çekilme görüyoruz. Dolar 2.68-68 seviyesinde. Olumlu bir haber. Euro'ya bakalım. Euro'da da 2.89 seviyesinden işlemler geçiyor. Ve tabii burada etkili olan Euro dolar paritesi. Euro dolar paritesinde bir yükseliş gördük. 1.07'nin üzerinde Euro dolar paritesi. Faiz ne durumda, nasıl bir başlangıç yapacak? Gösterge tahvilin bileşik faizi 9.50. Orada bir dün yükseliş vardı. Bugün daha sakin bir başlangıç, düşüş bekleniyor. Ve emtia fiyatları Brent ham petrol 63 dolarda. Orada hafif bir düşüş var. Altın onsu ise yeniden 1200 doların üzerinde, 1200 dolarda tutunmaya çalışıyor. Kapalı çarşıda Cumhuriyet altını nasıl başlayacak? Haftanın son işlem günü 691 lira seviyesinden başlayacak. Konuğumuz Konutder Yönetim Kurulu üyesi ve Cushman & Wakefield Yönetim Kurulu Başkanı Haluk Sur. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Şimdi baktığımızda konut çok konuştuğumuz bir konu. Satışların arttığını görüyoruz. Fiyatların arttığını görüyoruz 2015 yılı itibariyle. Ama dolarda da bir artış var. İlk önce oradan başlayalım. Kurda bir yükseliş var. Dolarda bir 2.74'ü gördük. Konut fiyatlarını nasıl etkiler? Konut satışlarını nasıl etkiler kurdaki artış?
Küresel piyasalardaki değişme ve doların diğer yabancı para birimleri karşısında kazandığı değer aslında bütün ülkeleri ve bütün para birimlerini temelden etkiledi. Bundan da en çok gelişen piyasa ekonomileri içinde Arjantin, Brezilya, Türkiye, Güney Afrika, Endonezya, Hindistan, Rusya'nın olduğu ülkeler daha da fazla etkilendi. Türkiye biraz da politik tansiyonla birleştiğinde seçim seçim atmosferinde olmaktan ötürü bu etkiyi daha çok hisseden, Arjantin'den sonra dünyada ikinci hisseden ülke konumuna geldi.
Seçim atmosferi var.
Tabii evet, belki bu olmasa biraz daha az etkilenebilirdi. Ama unutmayalım ki 2014 Ocak ayında dolar rekor yaptı derken bundan yaklaşık bir sene önce doların paritesi TL karşısında 2.4'lerdeyken Euro 3.4'lerde, Pound 4.1'lerdeydi. Şimdi dönüp bugüne baktığımızda evet dolar daha yukarıda ama Euro ve Pound çok daha aşağıda. Böyle bir gerçek de var. Ha, bizi nasıl etkiler? Kısa vadede belki konut sektörü ve konut sektöründeki satışları olumlu etkileyebilir. Elinde döviz birikimi olan, dolar birikimi olan, özellikle dolar birikimi olanlar bunu Bozdurarak henüz daha fiyatlara yansımadan bu hızlı değişim
Konuta geçebilir.
konut fiyatlarına yansımadan oraya geçebilir ve konut alarak buradan doğabilecek muhtemel fiyat artışlarından az etkilenir ya da kazançlı çıkar hatta.
Ama şöyle de bir durum yok mu? Şimdi baktığımızda beklenti kurun yükselmesi yönünde.
Hı hı.
Tüm dünyada doların güçlenmesi yönünde.
Hı hı.
Bu durumda da konut almak isteyen vatandaş acaba param dolarda dursun, burada değerlenir, şimdi konut almayayım diye de düşünebilir mi? Yani alımı geciktirebilir mi?
Türkiye'de konut piyasasında kendi iç dinamiklerine bakmak lazım. Burada doların hareketlenmesi yaklaşık son 3-4 aydır mevzu bahis bütün dünyada ve Türkiye'de. Ama Türkiye'de 2013, 2014, 2015 Şubat ayı itibariyle konut satış rakamlarına baktığımızda fevkalade pozitif bir gelişme var. Bu nereden geliyor? Türkiye'nin kendi iç dinamiklerinden, hızlı nüfus artışından, kentsel dönüşüm odaklı deprem riskini içeren gerçekler ışığında daha iyi yaşam standartlarına ulaşma ve daha güvenli, daha rahat yaşanabilir, deprem korkusu olmadan yaşanacak konutlara olan talepten de kaynaklanıyor. Ve hala devam ede gelen bir iç göç var. Bunların hepsini üst üste koyduğumuzda aslında hepsi birer önemli parametre. Sadece dolar yükseldi, konut satışları arttı diyemeyiz. Biz dönüp baktığımızda 2015 sene Şubat ayı itibariyle 2014'ün aynı ayına göre %15 oranında bir artış var.
Evet.
Halbuki 2014-2013 karşılaştırmasında %8'lik küçülme var. Yani 2015 tarihi rekor yılı denilen 2013'ün bile önüne geçmiş vaziyette Şubat ayı itibariyle seçim ortamına rağmen Türkiye bir genel seçim ortamına yaklaşırken.
Bu trend devam eder mi yıl genelinde?
Türkiye genel seçimlerden istikrarını koruyarak çıkarsa, politik ve ekonomik istikrarını, küresel piyasalardaki gelişmelere karşın evet herkes gibi Türkiye'de etkilenebilir ama önü çok açık, bundan daha ileri gider.
Tabii TL'nin değer kaybetmesi en fazla da yabancıların işine gelecek bir durum.
Hı hı.
Yabancıların konuta olan ilgisinin de arttığını görüyoruz.
Artıyor.
Bu durumda nasıl bir yansıma olur? Yani önümüzdeki dönemde de yabancıya satışta artış devam eder mi?
Aslında mütekabiliyet yasası sonrası, yani Temmuz 2012'den bu yana yabancı satışlarında çok ciddi bir artış var. Markalı konut diye ifade edilen daha çok kurumsal firmaların geliştirdiği geniş kapsamlı büyük çaplı projelerde son 6 ayda yabancı satışları, yani bireysel bazda yabancıların aldığı konutların yüzdesi %27'lerdeydi. Ama son 2 ayda Şubat ve Mart'ta bu oran %39-40'lara çıktı. Giderek artan bir ilgi ve ivme orada var. Tabii yani doların kısa vadede yükselmesi elde dolar olanların konuta yönelmesini sağlayabilir ama orta ve uzun vadeye baktığımızda aslında bu da sağlıklı bir şey değil. Türkiye'de fiyat endeksini kökünden etkileyebilecek, inşaat yapım maliyetlerini olumsuz yönde etkileyebilecek ve fiyatları yukarı doğru tetikleyebilecek bir unsur. Dolayısıyla doların yükselmesi çok da sevinilecek, istenecek bir şey değil.
Fiyatlar artar mı peki?
Eğer dolar spekülatif hareketlerin dışında bir denge bulduğu noktada, bunu ısrarla altını vurguluyorum, birazdan isterseniz değinebilirim, artar. Ama doların daha önce Amerika'da Fed'in tapering dedikleri varlık alımını azaltmayı kademeli olarak yapacağı haberinden sonra dolar yine böyle bir rally yapıp yukarı doğru gitmişti. Türkiye'de de işte 2.4'leri aşmıştı geçen sene başı itibariyle 2014'te. Şimdi de faiz oranlarının yükselmesi konusu gündemde Amerika'da.
Evet.
Ve bundan ötürü de eğer faizler yükselirse bunun doların değerlenmesine yol açacağının peşinden bugünden satın alınması mevzu bahis gibi geliyor bana. Ama tapering olayı ve varlık alımlarının durdurulması çok da beklenen etkiyi küresel bazda yapmamıştı. Faiz artışı da böyle olabilir. Ayrıca Amerika'nın bu kadar para birimi değerlenmesi Amerika'nın dış ticaret açığının daha fazla artması demek.
Evet, ona da çok da Amerika'nın işine gelecek bir durum değil.
Amerika'nın çok da isteyeceği bir şey değil. Gelmez. Evet.
Peki bir artış olursa yüzde kaçlık bir artış beklenebilir?
Bunu isterseniz son 5 yıllık kompozit konut satış fiyat endeksi ya da kira fiyat endekslerine bakarak söyleyelim. Ya da markalı konutlardaki satış fiyat endekslerine bakarak söyleyelim. Yaklaşık olarak 2010 Ocağı'ndan bu yana baz alırsak hemen hemen yıllık bazda ortalama %10'lar civarında bir değişme var. Aslında daha doğrusu 2010 Ocağı'ndan bugüne %55 gibi bir değişim var. 5 yıl içinde enflasyon etkisinden arındırdığımızda bu %10'lara 15'lere falan geriliyor. Dolayısıyla böyle bir oturmuş bir konut piyasası var Türkiye'de. Ne kadar öngörülebilir olursa, ne kadar volatilite, uçuculuktan uzak olursa piyasa o kadar da iyi. Doların sükunet bulacağı yer aslında fiyatların da ne derece etkileneceğinin açık göstergesi olacak.
Şu anda fiyatlara yansımadı değil mi?
Bu henüz fiyatlara yansımadı. Zaten yansımamasının ötürü çok hızlı bir talep var. Aylık bazda 97 bin tane konut satıldı Türkiye'de Şubat ayında. Bunun 47-48 bin tanesi birinci el konut, diğerleri ikinci el konut. Bu bir rekor.
Yani bu da belki de zam gelecek endişesiyle belki bir yönelim, erken yönelime neden oluyor olabilir.
Evet. Evet, üzüldüğüm şey şu, Türkiye'de makroekonominin bütün dengelerini alt üst eden şey cari açık. Cari açığın da temel nedenlerinden bir tanesi enerjiye verilen, enerji faturası ödenen para. Tam Türkiye 50-60 milyar dolar doğalgaz ve petrol alımı yaptığı dönemde petrol fiyatlarının 100 dolarlardan 50 dolarlara indiği bir ortamda pozitif bir ivme yakalayacaktı 2015-2016'ya ilişkin. Bunun dolar kurundaki artışla gölgelenmesi açıkçası beni üzüyor.
Evet, o. Şimdi dedik yabancılara satış artıyor, artacak gibi de gözüküyor. Peki bunun bir riski var mı? Özellikle markalı konutlar için.
Genelde yok. Şöyle yok. Tabii ki ülkeye doğrudan dış yatırım sermayesi giriyor gayrimenkul sektörüne.
Tabii paraya ihtiyacımız var.
Ki Türkiye'ye 2005'ten bu yana doğrudan giren dış yatırım sermayesi 150 milyar dolara yaklaştı.
Para geliyor.
145-150 milyar dolar arasında. Bunun 40 milyar dolar ve biraz üstü bir rakam gayrimenkul sektörüne geldi. Bunun da hemen hemen 40 milyar dolar dersek 20 ila 25 milyar doları bireysel konut yatırımı yapan yabancılara yapılan satıştan gelen para.
Hı hı.
Dolayısıyla bu anlamda pozitif etkisi var. Nerede riski var? Bir, bizim proje üretenlerimiz, proje geliştiricilerimizin biraz daha hangi ülkenin vatandaşına ne satıyorlar, onların talepleri nedir noktasına odaklanmaları önemli.
Mesela duyuyoruz 2-3 blok var, bir blok tamamen yabancıya satıldı gibi.
İki, işte bu da bir risk. Bütün bu yapılan işte 1000 konut, 2000 konut, 3000 konutluk büyük dev projeler içinde her türlü sosyal unsurun da bulunduğu, eğitim, sağlık gibi bir takım unsurların da alışveriş imkanlarının da bulunduğu dev çaplı projelerde eğer bu projenin yarısı sadece yatırım amaçlı ve yabancılara satılmışsa bir, spekülasyona yol açar. İki, orası yaşam alanına dönmekten uzaklaşır.
Orası önemli değil mi? Yaşam alanı olarak kalması lazım.
Oraları geceleri lambası yanan, ışıkları yanan, içinde insanların cıvıl cıvıl dolaştığı, yaşadığı gerçek yaşam merkezlerine dönmesi lazım. Eğer bir projede çok fazla yabancı satışı varsa ve yatırım, kullanıcı amaçlı bundan ayırıyorum. Yatırım amaçlı yabancı alıcısı varsa bu projenin, bu ilerleyen aşamada oranın sistemini yerine oturamaması, yönetiminin doğru düzgün geliştirememesi ve yerli yerine oturtulamamasından ötürü bir risk ihtiva eder mi? Eder.
Doğru. Peki bir de diğer taraftan baktığımızda nereye yatırım yapılmalı ve küçük yatırımcı, elinde küçük bir birikimi olan vatandaşlarımız nasıl ev sahibi olacak? Baktığımızda bir orta gelir tuzağından bahsediliyor Türkiye için. Diğer taraftan milli gelirin 10 bin dolar civarında olduğu, kişi başına düşen milli gelirin 10 bin dolar civarında olduğu bir Türkiye'de diğer taraftan konut fiyatlarının arttığını görüyoruz. Yani makas açılıyor mu?
Çok enteresan bir konuya değindiniz ama bu 1-2 saate alır konuşması.
Çok kısa olayım.
Kısaca şöyle söyleyeyim. Orta gelir tuzağı sadece Türkiye'nin değil, bütün gelişmekte olan piyasa ekonomilerinin sıkıntısı. Aslında Türkiye'de son 50 yıllık ekonomi tarihinde hiç bu kadar orta gelir tuzağını aşmaya yaklaşmadı. Çünkü orta gelir tuzağı dediğimiz şey satın alma gücünün kişi başına gelirin, milli hasılada her bir ferdin aldığı payın 12.500 dolar üzerine çıkması ile ifade edilen eşik, kritik eşik budur. 12.500 dolar aşmış kişi başı geliri itibariyle aşmış ekonomiler bu tuzağı geçmiş ve Nispeten daha güvenli sularda yol alan gemiler gibi addedilebilir. Ama Türkiye'de tarihinde 10.700 10.800 dolar böyle kişi başı gelirle ilk defa bu kritik sınıra bu kadar yaklaştı. Bütün mesele buradan irtifa kaybetmeden buraya tutunup buraya yeni gelişim unsurlarıyla, Ar-Ge, inovasyon, high-tech yatırımlarla Türkiye'yi sadece inşaat sektörü üzerinden büyütmek değil, inşaat ve sanayiyi birbirine paralel götürerek büyütmek. Bunun en tipik örneklerinden bir tanesi dünyada son 50 senede orta gelir tuzağını aşabilmiş 5 tane ülke var. Birisi Japonya, birisi Güney Kore, birisi Tayvan, diğeri Singapur ve Malezya. Singapur tabii daha çok da ufak bir ülke. Bu anlamda iyi bir örnek mi bilmiyorum ama Japonya ve Güney Kore'yi esas alabiliriz. Bunların hepsinde inşaat sektörü var ama inşaat sektörü yanına gemi sanayi, demir çelik, elektronik, high-tech yatırımlara yönelik nanoteknolojileri ilave ederek büyüyüp buralara kadar gelip bu kritik eşikleri aşabilmiş ekonomiler. Türkiye'nin de böyle yol alması lazım. Yatırımcı açısından nereye yatırım yapılmalı derseniz, yani ilk evi, hiç evi olmayan birisinin eğer imkanı varsa ne yap edip biriktirip, şimdi bir takım yeni imkanlar da çıkıyor. Devlet bir takım yatırım fonları işte 5 yıl bir parayı bir yere yatırmak kaydıyla ucuz kredi kullandırma, teşvik verme, alacağı konutun %25'ini %15'ini devlet karşılıksız sübvanse etme gibi bir takım yeni parametreler geliyor. Ne yap edip bir ev sahibi olmak lazım. İşin birinci unsuru bu. Ha, evim var, başka bir şeyim var diyenler için doğru yerlerde, özellikle cadde trafiğinin hızlı olduğu, yaya trafiğinin hızlı olduğu yerlerde ya da hızlanma potansiyeli taşıyan bölgelerde ticari yatırım, dükkan yatırımları olabilir. Her şeyim var, bir de arsa yatırımı yapayım, daha orta ve uzun vadeli düşünüyorum diyenler için arsa yatırımı olabilir. Ama tabii ki konut barınmayı insanın temel önemli ihtiyaçlarından bir tanesi olduğu için konut olmayanın konut almaya yönelmesini ben tavsiye ederim.
İhtiyacı. Ama işte tabii diğer taraftan da işte fiyatların böyle arttığı bir ortamda da,
Hı-hı. Şu anda fiyatlar artmıyor. Dileyelim ki artmasın ve bu dolardaki aşırı volatilite bizim iç piyasa dinamiklerimizi ve fiyat endeksimizi sabote etmesin, vurmasın. <laughs>
ama baktığımızda işte Şubat ayında bir önceki aya göre %16'lık bir artış var toplamda. İstanbul için baktığımızda %20'ye yaklaşıyor. O işte nasıl konut sahibi olunura geliyor. Biraz daha belki şehir merkezinin dışındaki yerlere mi yönelmek gerekiyor?
Aslında hep tabii biz hep her şeyi Türkiye konuşurken alışmışız. Tabii İstanbul çok önemli bir kent. Dünyanın 26 tane büyük metropolünden bir tanesi. Nüfusu 10 milyon aşan kentlerde biz böyle ifade ediyoruz, megapolis diye. İstanbul üzerinden her şeyi konuşuyoruz ama Türkiye sırf İstanbul ibaret değil. Artık Türkiye'nin başka kentleri de İstanbul kadar markalaşma yönünde adım atabilmeli.
Doğru. Atılıyor mu?
Atılıyor. İzmir, Bursa, şimdilerde çok iddialı Balıkesir, Antalya, bütün bu kentler giderek Mersin ivme kazanmaya başladılar.
Talep nasıl orada? Oralarda canlı mı?
Belli bölgelerde evet. Yani şimdi yabancı alımlarına baktığımız zaman Türkiye'de özellikle konut alıcılarına İstanbul birinci sırada diye hayal ediyoruz. Değil. Muğla bu sene İstanbul'un önünde. Bodrum, Datça o bölgedeki özellikle Avrupa Birliği vatandaşlarının satın almalarından ötürü. Antalya çok önemli bir ivme kazandı Ruslardan ve Almanlardan ötürü. Dolayısıyla yani hayatı sırf İstanbul penceresinden bakıp <laughs> görmemek lazım. Farklı kentlerde de çok ciddi fırsatlar var. Ve oradaki fiyat hareketlerine baktığımızda hala alınabilecek ve ucuz, kolay alınabilecek çok fazla sayıda konut imkanını görüyoruz.
Çok teşekkürler değerlendirmeleriniz için.
Ben çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Konut sektörünü konuştuk Haluk Sur'la ve konut fiyatlarını, konut satışlarını değerlendirdik. Borsa İstanbul %0.59 artıda pozitif bir hava var. Dolar tarafında da 2.69'un altında işlemler geçiyor. Saat başında Ekosiyaset'te yeniden karşınızda olacağız. Şimdi hoşça kalın.